Arkadaşlar, Shadow Fight oynuyoruz. Shadow Fight oynuyoruz bugün.
Yuppi.
What?
<laughs> Arkadaşlar ben de buradayım.
Dişlek değilsin sen.
Benim adım Dişek Reis değil. Zaten bir tane dişim çıktı.
Oo, başlayalım hadi.
İki mi? Bir üçü yüklemedik. İki mi?
Yo, biz ikiyi yükledik. Çocuk kafayı yedi. Oyun açılmıyor. Eyvah, yandık.
Çok süre bekle yoksa açılmaz.
Oğlum ben bu oyunu bitirmiştim, baştan başladım.
Merak etme, ilk önce beklemen gerek. Aynı babam gibi. Babam bekleyerek hatırlıyordu, durur musun? Kafamı kırtlatayım mı?
Yapma sakın, kafanı kırpma, ölürsün. Bu oyun açılana kadar, oyun açıldığından sonra sizleyin. Arkadaşlar açın. Bu uygulama bilgisayarınıza ya da mobil cihazınıza indirerek uygulamanın açılır mısın? Açılır mısın?
Açıl!
Arkadaşlar oyun açıldı. Ben çırak değilim, sen çıraksın. Ben bu oyunu bitirdim. Uy, ben bu oyunu biliyorum.
Anne kap... Ana.
Ben bu oyunu biliyorum canım. Canım, ben bu oyunu biliyorum. En iyisi menüye gideyim.
Niye gir? Silahı denesene.
Aa, ben bilmiyordum. Kum torbasına vuracak mıydım acaba?
Sen.
Arkadaşlar geldik. Aha. Kavga dedim. İnşallah yeneriz ya. Bastım kardeşim. Ben bu oyunu bitirmiş adamım. Sizi mi yenemeyeceğim lan? Alırım. Ben bunu... Lan bir çekil adını. Çırak sensin. Kavga kavga. Yeneriz inşallah. Ben biraz korktum ama. Aba, ben bunu yenerim. Bu keriz. Bak bunlar keriz işte. Ben bunları yenerim. Hey keriz abi, seni yeneceğim az sonra, görürsün gününü.
Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar ben bunu öldürürüm. Ben bu oyunu çünkü çok oynadım ve birazcık fazla oynadım gerçekten. Ama ben bunu yeneceğim. Dur. Bir izin verirse.
Ne yapıyorsun? Mesela fight mı çekiyorum?
Aa Kerem ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Yendim yendim lan lan.
Ne oluyor?
Yendim.
Ah.
Arkadaşlar 79 videom var. Yok lan.
78.
Hayır.
Görmüştük hani.
79 oldu canım. Suikastçı birliklerin lideri benim. Benimle dövüşmeye değmez. En azından seninle yaptığın savaş eğlenceliydi. Bölüm 1. Yeniden doğan kahraman. Merhaba. Çok tipsiz bir kızsın. Neyse boş ver. He, anladım anladım. Tamam yeter artık. Kavga kavga. Hepinizi öldüreceğim. Bu ne lan, maymun mu bu? Ana vallahi maymun lan. Şaka maka gerçekten maymun çıktı ha.
Evet. Maymun.
He merhaba diyeyim.
Utandım.
<laughs> Utandı ya. Aa bu maymun gerçekten maymun gibi hareket ediyor. Lan bir dursana.
Ay. Maymun delirdi.
Ha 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 ha. Al lan kafana.
Burada abi süre de var.
Ay ben bilmiyordum zaten Keremciğim. Yine yendim.
Hani hiç bir canın gitmedi.
Acaba param ne kadar gelecek?
Benim diğer hesabım var. Bunda bayağı bir fazla parası var. Ben o kadar parayı biriktirmek için çok uğraştım. Ya öğren. Ay. Nan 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 nan. Arkadaşlar bugün Shadow Fight oynadık. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atın lütfen. Çok ama çok sevinirim. Lütfen kanalıma abone olun. Bildirimleri açın ve like atmayı
unutmayın.
Ha? Bunu alayım. Güle güle arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma beğenin, kanala abone olun, like atın. Görüşürüz.